Köprüye mi giriyoruz?
Galiba.
İlk defa milli oluyorum. Kendimi çok mutlu hissediyorum. Teşekkür ederim hocam. Çocuklarım için bu video.
<laughs> Ne güzel size.
Kullanacak mıydın ki? Başka bir yerde kullanacak mı hocam?
Bunu hayır canım.
Ha, ha o zaman ona göre konuşayım.
Ne yapacağım? Yok yok.
Yoksa çocuklar diyeceğim.
<laughs> Sen istediğini de.
Köprüye giriyorum. Tamam bu iş. Kendimi iyi hissediyorum, rahat hissediyorum.
Şöyle köprüyü de görelim mi?
Vallahi billahi köprüdeyiz. Yani deyiz de, daha değiliz de. Ya böyle yavaş trafikte kullanmak daha kolay ya. Elini bırak ya. Ya git istersen ya. Allah Allah.
<laughs> Selma abla dur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.